Bugün videolarla birlikte P U B G oynuyoruz.
Sizlerle yine bir P U B G videosuna gireceğiz. Ee,
Sabahtan beri çekiyoruz bak, yemin ederim sabahtan beri çekiyoruz.
diyoruz.
Video kendi kendine kapanıyor. Değil mi Ömer?
He, inşallah bu da
Yemin ederim sabahtan beri kapanıyor.
sabahtan beri bu da inşallah kapanmaz, yayınlarız.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz ama e, bir şey söyleyeceğim. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açın.
Açmayı unutmayın. Hadi şimdi başlıyoruz. bir, üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır. Dön dön.
Dın dın. Dit dit.
İki saattir de bu benim başımın etini yiyor. Del video çekelim, del video çekelim.
Evet arkadaşlar.
Del video çekelim diyor. Tamam oğlum çekeceğiz diyorum. Sabahtan beri başımın etini yiyor. Video çekmekte ne varsa artık.
Arkadaşlar bu arada e, neydi? Kardeşim bu benim. Değil mi Ömerciğim?
Evet.
Kardeşim.
Aslında aramızda çok yaş yok, bir yaş var.
Evet. Bir numara mısın?
Evet. Oy adamlar var. Bir sürü adam var. Öldür onları, öldür öldür. Oha doksan yedi tane adam var.
Bak ben şimdi buraya nasıl çıkıyorum. Allah başlıyorum.
Babam babam babam. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım şöyle.
Arkadaşlar şu an biz maşa masajcıdayız.
Evet arkadaşlar, köprünün oraya atlayalım.
Sen çık, takipten çık.
Takipten çık.
Köprü nerede?
Köprü şurada.
Nerede?
Söylemeyeceğim, kendim bul.
Hadi. Aa gördüm.
Abi bu açı.
Hadi atla atla. Nereye gidiyorsun?
Abi iki tane, abi iki tane şey var. Sen hangisini atlayacaksın? Sen hangisini atlıyorsun oğlum?
Nerede? Şunu. Sen?
Ha, iki tane köprü var ama.
Sen de mi oraya atlıyorsun?
Ne, sen, sen nereye atlıyorsun?
Ben mi? Dur bekle. Neredeyim ben? İki numarayım. Şuraya atlıyorum bak, konum attım. Tam oraya.
Ha ben de oraya atlıyorum.
Atladın mı sen?
Atlıyorum ben, atlıyorum oraya doğru.
Uçak mı geldi lan?
<laughs> Arkadaş, arkadaşlar biz Onurlu itimiz iyiyiz. Siz nasılsınız? Siz de iyisinizdir inşallah.
İnşallah versin.
Allah şükür.
Arkadaşlar dün e, ben yoktum, bir yere gitmiştim. E, kardeşim gelmemişti. Neydi? E, dün size hayırlı cumalar diyorum. E, dilerim. E, dün dememiştim. Özür dilerim. Şimdi dedim.
Dün e, dün o, o delmemişti. E, çünkü o bir yere gitmişti değil mi?
Evet. Babamızla beraber değil mi?
Hı hı. <clears throat> Neyse.
Ben de araba fuarı buldum.
Araba fuarı. Ama daleri daleri. Silah buldu adam. Arkadaşlar bu arada maalesef ki abimi
Ben pompalı buldum arkadaşlar. Aa, ablam arıyor. Ne ne oldu ablacığım? Ha? Ben Ömer'le böyle birlikte oynuyorum. Hayır. Babam mı geldi? Ya aynen ya. Söyle bana hadi bana. Hadi. Kitap fuarından lan.
bekle, sen neredesin?
Ben seni almaya geliyorum.
Aa, bende araba var ya.
Araba bulmuşsun.
Bende araba var.
Sen araba bulmuşsun.
Böyle ben dönüyorum etrafında.
Sen gel, sen orada dur öyle. Ben geliyorum.
Abi bak benim şarjım az ha.
Kaç.
Benim şarjım az, kırmızı yanıyor.
Kaç. Lan denize atladım. Şş, uçuyorum. Bom.
Oğlum o araba çok iyiydi ya. Aa, adam var, adam var, adam var.
Sen hangi araba?
Allah benim silahım yok.
Benim var, geliyorum ben senin yanına.
Aa, gelmene gerek yok.
Dikkat et. Öldün mü?
Ben onu e, şey arabayla ezdim.
Arabayla ezin.
Benim internet gidip geliyor ya.
Hiçbir şey kalmadı.
Bak şu ay.
Lan canım az kaldı iş. Heh. Arkadaşlar suyun içine girmişim.
Arkadaşlar bu arada siz e, e, siz hangi takımlısınız? E, abim Galatasaraylı, bense e, şey Beşiktaşlıyım. Galatasaraylı diyenler e, yorumlara Galatasaray yazsın. Beşiktaş diyenler yorumlara Beşiktaş yazsın.
Fenerbahçeli olanlar Fenerbahçe yazsın.
Evet.
Oğlum sen de arabaya at ya.
Lan beni almaya gel kardeşim.
Abi dur bekle.
Gelemiyorum ki ben. Sıkıştım burada.
Nasıl sıkıştın orada? He ben de bir kere öyle olmuştum.
Geliyorum bak yanındayım. Gelemiyorum ki.
İp sallayayım mı lan yanına? Doğrusu ip.
İp mi var lan?
<laughs>
Lan kim sıkıyor lan?
Ben tutuyorum lan.
Aa çıktım.
<laughs> Arabayı vallahi taşırdı ya.
Gel gel neredesin? Benzini dolduralım.
Buradayım buradayım. Allah belan.
Gel gel şuraya gideceğiz. Şş, gel gel. Şş. Bir gel bir. Ben patlatırım.
Lan oğlum ne tutuyorsun?
Şuraya gel. Gel gel. Şş.
Al işte teker patladı.
Şuraya gidiyoruz.
Teker patladı.
Aynen. Aynen.
Al abi ya.
Hadi şuraya gidiyoruz. Şuraya. Lan dön dön.
Tonum at tonum.
Şu tarafa bak. Sen git git.
He.
Git git.
Lan suya doğru gidiyor senin tonum attığın yer.
Lan oraya değil lan. Şuraya şuraya.
Abi senin... Abi tonum at sen bir ya.
Lan şu tarafa, bu tarafa dön dön dön. Evet evet bu tarafa git, bu tarafa git git bu tarafa. Şey o köprüye doğru git.
Hani köprü? Ha tamam.
Yukarı çık, yukarı çık yok köprüden. Şuraya çık, yok şuraya. Evet oraya. Oraya doğru git. Ee, dur. Buranın kapısı mı açık değil lan? Gidip pompa buldum.
Alayım mı seni? Oradan.
Neredesin? Sevgili miyiz lan biz? Alayım mı seni diyor.
<laughs> Bekle ben şuradan geçeceğim.
Nerede?
Ha, buradan buradan. Aa, buradan de buradan şuradan geçebilir miyim? Yok. Sana bir
Sana fare oluyorum fare.
Oğlum ben buraya sıkıştım. Arabayla evin içine girdim.
Ben şimdi ne yapıyorum ben sana? Ne yapabilirim ben sana? Arabadan bile mi inemiyorsun?
İndim de arabadan.
Girsene bir daha dene.
Lan lan birisi tutuyor.
Lan bana da sıkıyorlar.
Abi ben niye buradan çıktım ya? Aa, öyle iyi olur.
Lan mermim bitti. Ha çıkabildim. Ben de seni arkadan destek verdim.
Ha.
Hadi yürü. Şuraya şuraya. Bak konum atıyorum. Gel gel arkaya dön. Şu benzin yerine. Arabanın benzini var. Az az. Hadi lan. Hadi.
Allah ya.
Bitti ya.
Bitti ya.
Hadi oraya benzin bulmaya gidelim gel. Belki orada benzin bulabiliriz. Arabaya taşıyalım benzini. Benzin istasyonu.
Bulursak var ya ben var ya sen...
Benzin istasyonundan benzin taşıyoruz. Şişe bulup da benzin alalım.
Buldun mu lan?
Hadi.
Dur bekle, benzin taş paraymış diye bakacağım. Alışverişe del.
Benim param var sekiz T L.
Abi burada benzini göstermiyor ki.
Lan kim sıkıyor lan? Lan biri sıkıyor. Lan. Lan biri sıkıyor.
Tamam bekle.
Gördüm. Gördüm. Bizim arabanın arkasında.
Abi bu arada şu şeyi göstermiyor ya. Aa ben şunu alacağım.
Neyi? O ne lan? Harbi. Arkadaşlar adam var, adamın yanına gidiyorum. Korkmuyorum ben. Allah belanı.
Bak bir e, ben, ben net
Adama bıçakla gireceğim.
ben net şeyden de yatalım mı sana? Bak bir alo. Lan.
Lan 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 var ya var ya senin.
Bendeki var ya şey var ya.
Adamı öldürdüm.
Sana da yatalım mı bundan?
Neyden?
Bundan.
O ne lan?
Yatayım mı sana?
O ne lan öyle?
Böyle hava e, bir şey işte. Yatayım mı?
Hadi yat.
Ver. Sende varsa artık. Benimkinin, benimkinin aynısından tatalım. Sende niye? Sende Lan oğlum onu bana sal ya. Hani dur bir, bir şey bakacağım.
Şerefsiz o dürbünü alacaksın değil mi? En güzel dürbünü.
<laughs> Oğlum ya onu bana sal ya.
İndirdim adamı.
Bot indirdin.
Aynen.
Oğlum ta orada adam yaşıyor ya. Evin içinde, kulübenin içinde evimine işte. Lan tapıyı niye kırıyorsun?
Ben mi kırdım?
Hayvan mısın oğlum sen? Hayvan mısın sen? Hayvan.
Bayılttım adamları.
Hayvan mısın sen? Tapıyı niye kırıyorsun? <laughs>
Kavga düşman düşmanları öldürüyor.
Hayvan mısın oğlum sen? Tapıyı niye kırıyorsun? Hayvan mısın? Hayvan ya.
Ay alan geldi. Alan geldi falan. Alan geldi.
Aa şurada araba var.
Adam var.
Adam var. Adam şu arabayı alıp kaçmasın.
Arabayı ben alıp kaçacağım.
Oğlum. Al işte arabanın tekeri patladı.
Can doldurayım dur. Can dolduruyorum. Sen doldura koy. Basıyorum. Alan durdu.
Abi araba yok mu ya? Bir tane araba vardı, onun da içine ettin.
Ben mi ettim? Lan buraya sıkıştım.
Sıkışırsın inşallah. Ölürsün orada abi.
Hadi bay bay.
Lan oğlum. Araba bulduysan.
Ben araba buldum. Arabayla gidiyorum hem de. Sen de gelsene mal.
Hani?
Öleceksin şimdi. Ben sudayım.
Aynen bekle, araba bulmuşsun.
Aa araba var denizde. Senin attığın araba.
<laughs> Oğlum ben mi attım o arabayı? Sen attın. Aa ben bir tane araba buldum.
Hani? Beni de almaya gelsene.
Niye alıyorum? Bekle seni almaya geliyorum. Lan oğlum bu araba. Al işte ne olmuş bu arabaya ya?
Hani lan araba mıymış o?
Bozukmuş. Ha bizde değil. Bizde değil.
İnşallah ölmem.
<laughs> Abi ben de ara ben araba.
Adına orada makas var. Nerede biliyor musun? Tamam edin elindekini. Nerede makas var? Nerede?
Tamam anne bekle.
Öleceğim.
Ya ben de öleceğim ya. Alan.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Çıktım, çıktım, çıktım. Şuraya hayır, hayır, hayır.
Abi ya.
Can doldurmam lazım. Can. Git, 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 git. Ah tamam. Ölüyor mu?
Yok.
Canım çok az. Doldur.
Sen kaçıncı numarasın?
Ben bir numarayım. Abi bak beni kaybedersen çok kötü olur ya.
Ben buradayım. Piş. Çok az kaldı alana yetişmem.
Ben de sudan gideceğim.
Bence de sudan gitsin.
Var ya suda var ya gemi bulursam var ya çok iyi olur.
Gemi mi? Karşıda gemi var ama ben almayacağım.
Niye? Daha hızlı gidersin oğlum. Ben can dolduruyorum. Abi alanın içinde kaldık ya. Abi benim şarjım beş. Bir dakika. Bir dakika şarjı tatayım.
Dur ben de geliyorum Ömer oraya. Hay.
Abi araba var suyun içinde.
Üçüncü numara arabayla gidiyor.
Hani lan onu boş ver onu.
Var ya ben ölürsem. Ben ölürsem kötü olur.
Abi biz bence öleceğiz ya. Öleceğiz biz.
Harbi öleceğiz. Aa bak araba işte. Senin attığın araba bu.
Oğlum o senin. Arkadaşlar yorumlarda yazın.
Kim attı?
Kim attı diye. O a, o abim Onur Yan.
<laughs> Lan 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 canım az lan canım az canım.
<laughs> Can doldur.
Git. Bu alanın içindeyiz bu arkadaşlar bu arada. Ama ben çıkmam lazım, çıkmam. Senin canın çok.
Abi gemi yok mu ya?
Harbiden gemi olsa var ya şimdiden yetişmiştik oraya.
Vardı biz harbi öldük diyorum. <laughs>
Belki ölmeyiz. Allah'ın işi. Arkadaşlar dua edin inşallah ölmeyiz.
Ölürsek.
Kötü olur arkadaşlar.
Abi alanın içinde de alan durdu mu? Gidiyor mu?
Durdu durdu. Alan durdu arkadaşlar. Çok yaklaşmışız.
Abi bende kit yok ya. Ha, varmış.
Alana şeye bak. Neydi?
Kıyıya mı çıkmam lazım benim? Canlı.
Kıyıya çık, can doldur. Acil hadi acil kanka ölme.
He tamam.
Kanka.
Abi!
Kanka ölme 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 ölme. Hadi doldur bas. İnşallah ölmezsin. Hadi hadi hadi.
Lan lan!
Bas bas.
Ay! Son anda yetiştim. Abi gemi olsa vardı şimdiye varmıştı.
Harbi. Bu arada arkadaşlar alan yavaş yavaş gidiyor. Söyleyeyim değil mi Ömer?
Abi gemi buldun mu sen?
Ben gemiyi bulamadım aga. Şuralarda bakayım.
Hani deden hani hani Tarşı'da gemi var diyordun.
Şaka yaptım.
Senin şatana başlarım şimdi.
Üçüncü numara çok rahat.
Üç numara o.
İşte üçüncü numara, üç numara aynı şey.
Harbiden o çok rahat ya. Biz de
Biz sabah Allah canım az çok az.
<laughs> Lan tıyıya çık tıyıya. Sen tıyıya çık.
Kıyıya çıkacağım.
Biz bence öldük gibi diyorum. <laughs> Bak var ya kitimiz biterse var ya biz çok kötüyüz.
Biz bittik.
Bittik.
Var ya sabahtan beri yüzüyoruz. Arkadaşlar herhalde ben öleceğim. Öleceğim.
Bence abi tıyıya çık.
Çıkacağım da yavaş çok yavaş.
Ben de ölüyorum zaten.
Lan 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 lan. Yardım edebilir misin?
Hadi lan. Yardım edemem ben. <laughs> Hadi lan.
Hadi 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 hadi. Yes!
Son anda.
Son anda arkadaşlar. Son anda kurtuldum.
Böyle birbirlerimize destek olalım tamam mı? Allah benim canım da, canım da az. Kıyıya doğru çıkıyorum ben. Abi sabahtan beri yüzüyoruz ha.
on sekiz, on altı kişi kalmış. on altı. Biz de on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz bekle. on, yirmi bekle. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Heh, diğer videoyu yayınlamadık doğru. <coughs> Abi biz bence gittik.
Öyle deme kanka.
Biz bence gittik ya. Dayanamayız.
Abim öyle deme.
Abi ama.
<coughs> Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Bir dua edin inşallah iyileşirim.
Şimdi onun sırası mı oğlum?
Bana
Abi. Biz bence gittik gibi. Senin canın az mı? Canını doldur. Seyir çık canını, canını doldur.
amca kıyıdayım.
Sen, sen en azından benden ileridesin. Ben çok arkadayım. Demi buldun mu?
Gemi bulamadım ben.
Abi var ya suda da hiç demi yok ya. Allah'ın işi artık ya. Abi.
Allah'ım bizi inşallah kurtarırsın.
İnşallah. Allah senin kitin bitiyor ya.
Benim kitim çok az.
Basın şunlar zaten canını. Allah ben tıyı çıkayım.
Allah canım. Abim çok.
Abi canım. Aa, abi. Abi benim.
Allah! Benim kitim bitti. Ben basmam lazım. Hadi hadi hadi.
Abi ben öldüm.
Ölmezsin inşallah abim hadi. Abim hadi.
Öldüm ya öldüm öldüm.
Hadi hadi. Allah.
Beni kurtarmaya gelebilir misin?
Gelemem aga.
Oğlum askerlik arkadaşım mıyım lan ben senin ada diyorsun.
Hadi yürü sen. Yürü gelirsin. Gelirsin.
Abi nasıl deliyim ben ya?
Dur ben senin yardıma gelmiyorum. Geliyorum.
Çok uzaktasın, yetişebilir misin bilmiyorum ki.
Yuh.
Oha oğlum iki yüz falansın sen ya. Abi tam bütün hızını. Abi benim işim bitiyor.
Öldün öldün. Sen öldün hadi. Ben gidiyorum.
Abi ben abi belki yetişirsin.
Yok yetişemem, öldürdün.
Abi öldüm ben ya.
Ben kazanayım, şeyi çağırayım.
Çağrı. Bende çağrı var mı da?
He.
Çağrı var mı?
Çağrı var mı sende? Bir baksana.
Bir bakmam lazım benim çağrı var mı?
İnşallah vardır abi.
İnşallah vardır ya abi. Aa, öldüm zaten. Çağrı var mı?
Ben ölmedim. Ben ölmedim, ölmedim, ölmedim. Benim canım az kaldı.
Bir dakika var mı diye bakıyorum.
Ölmüşsün sen.
Yok ya.
Yok mu?
Yok.
Lan kim bu? Lan üç numara bu.
Ne bu?
Lan ya hayır. Bu ne kadar iyi.
Abi ben Abi ben seni izliyorum.
Üçüncü numarayı kaybetme. Hadi buna bas. Hadi.
Abi ona basayım ben bari.
Belki kurtarır bizi. Bizi belki kurtarır.
Hadi biraz çabuk.
Aa sen misin bu?
He benim. Bat zıplıyorum.
Ulan bunlar oynayacağınız da be ders çalışın ders.
Tamam beni takip et.
Kitap okun da okulda birinci olun birinci. Polis ol, avukat ol. Öğretmen olun ya. Bu sizin karnınızı doyuruyor mu? Ha?
Aa nasıl ama şey nasıl yapıyor?
Ha?
Bence ölsen ya, öl.
Bu arada şey, bu arada ya.
Öl de videoyu bitirelim.
Hep senin yüzünden bu arada. Ölecektim ben. Kazanmıştım, çıkmıştım şu anda ben. Hep senin yüzünden arkana döndüm.
Abi bence yalnız
Canım çok az.
bu arada sen öl de videoyu bitirelim biz. Daha bunun yayınlaması var zaten. Basın oğlum yirmi üç. yirmi, yirmi üç oğlum. Ömer benim tabletim nerede? Bilmiyorum. Abi arkadaşlar ne yapacağız biz ya?
Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm ben de.
Aa! Neredesin sen? Senin yanına geleyim. Belki seni kurtarabiliyorum. <laughs> İnşallah. Hiç denemedim ama.
Uzaktasın bayağı.
Oğlum ne uzağı. Aa kurtarabiliyorum. Shut up. <laughs> İyi.
Biraz heyecanlandım var ya, bayağı bir heyecan. Ben üç numaranın yanına gitmeye çalışayım.
Nasıl diyeceğim?
Sen benden daha çok hızlı gidiyorsun. Öldüm.
Hadi çıt çıt.
Oh! Hadi arkadaşlar hepinize hoşça kalın.
Çıkalım. Dur dur bekle bekle daha değil daha değil.
Görüşürüz.
Bekle daha değil.
Skorum yirmi bir.
Oğlum ya çok
Çok iyi gitmiştik.
He.
doksan yedi kişi kalmış. Herhalde bu. Azra ne yapıyor? Hadi. Bir el daha oynayalım.
Oğlum oğlum oğlum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendiniz hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.